Mən yolunda dağdan axıb çay oldum. Qaranlıqda səndən ötrü ay oldum. Üşüyürdüm, qışda sənə yay oldum. Söyle görüm sen benim için neylədin, neylədin, neylədin? Söyle görüm sen benim için neylədin?
Sensiz ıssız bir şehirde yalnızım. Adım attığım her kaldırımda, suretini çizdiğim her sokakta aklımdasın ansızın. Yazdığım, okuduğum her şiirde, dinlediğim bütün şarkılarda, adının geçtiği her cümlede bir kez daha varsın yüreğimde. Söylesene sevgili, sensiz geçen zamanı, sen olmayan yarınları ve sen olmayan beni nerelere sürgün edeyim şimdi? Nerelere sürgün edeyim? Söylesene sevgili. Belki de en önemlisi, gecenin en koyu saatlerinde bu kalpte seni taşımak, gündüzün aydınlığında hayalini görebilmek, yüreğimde yaşatabilmekti seni. Oysa umutlarımdaki sana dem vurabilmek uğruna, sana olan uzaklığı ve sana ördüğüm duvarlarıma yine seni yazdım her karesine. Söylesene sevgili, bende başlayan ve hiç bitmeyen ama sende olmayan masalı, sende olmayan gerçeği ve sen olmayan beni nerelere sürgün edeyim şimdi? Nerelere sürgün edeyim? Söylesene sevgili.
Mən yolunda dağdan axıb çay oldum.